Siz iyi misiniz Yüce Büyücü?
Mildred'ın sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğunu kanıtlanmasını istemiştim. Bunun olmasına asla izin vermemeliydik.
Yanlışlıkla oldu.
Bu pervasız yanlış büyü kullanımıyla hepimizi tehlikeye attınız.
Çok üzgünüm Yüce Büyücü.
Bu senin hatan değil çocuğum. Sizin hatanız. Bu gösterinin kontrolden çıkmasına siz izin verdiniz. Bu okulu yönetmek için yetersiz olduğunuz ortada. Ve en kısa sürede görevden alınmanızı sağlayacağım.
Şimdi mutlu musun Ethel? Ne yaptığını gördün mü?
Böyle olsun istemedim. Yalnızca Mildred'den kurtulmak istiyordum.
O mektubu asla yazmamalıydın.
Ne mektubu?
Muhteşem büyücüye yazdı. Bayan Cackle onun yüzünden işini kaybedecek.
Hayır, hayır ben yazmadım. Ben yazmadım.
Lütfen Yüce Büyücü kararınızı gözden geçirmelisiniz. Cackle ailesi nesillerdir buraya hizmet ediyor.
Belki sıradaki Cackle'ın devralma vakti gelmiştir. Küçük kız kardeşinizin sırada olduğuna inanıyorum.
Ah, hayır, bu imkansız.
Agatha olmaz.
Aa, hadi ama Egbert. Kafasında birkaç tahtanın eksik olduğunu bilmeyen yok. Göz açıp kapayıncaya dek okulun kapanmasına neden olur.
Gördüğüm kadarıyla şu anki müdireden daha kötü olamaz. Maalesef Agatha'ya verilmiş olan ceza adaletsiz olabilir. Belki de güçlerini geri almasının zamanı gelmiştir.
Yüce Büyücü, uzun yıllar boyunca Bayan Cackle'la birlikte çalıştım ve kararlarına saygı duyuyorum. Kararları olağan dışı gibi görünse bile her zaman doğru kararlar oldukları ispatlandı. O zamanımızın en büyük cadılarından bazılarını eğitti. Ida Cackle sadece büyücülük için değil, dünya için de bir veli nimet.
Hepiniz aynı görüşte misiniz?
Evet Yüce Büyücü.
Evet yüce büyücü.
Kararının hala mantıklı olduğuna beni ikna ettiğin takdirde, bu sabah yaşanan bütün olanları hoş görürüm.
İkna edeceğim yüce büyücü. Öğleden sonra birinci sınıf öğrencileri süpürge gösterisi yapacak. <laughs> Mildred Hubble öncülüğünde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.